Şimdi Gucci'den falan çıktık da bir şey beğenmedik. Beğensek alacaktık.
Aynen.
Özellikle Sadık. Ben Dior'dan bir tane kartlık beğendim de çalamadım. Çalsam çalardım. Los Angeles'ta ilk günü dün bitirdik. Şu an ikinci gündeyiz. Herkes hazırlandı, giyindi. Şimdi Beverly Hills'e, bu hani tabloların, yıldızların olduğu yere gideceğiz. Hollywood yazısının olduğu yere gideceğiz. Ardından oralarda takılacağız. Lüks mağazaların olduğu yerleri gezeceğiz. Let's go. Nasılım? Hı? Burası da mahallemiz. Zaten buranın videosunu yapacağım. Hem mahalle hem de ev turu. Burası evimiz. Bu da arabamız. Kiraladığımız araba. Gezeceğiz. Klasik Los Angeles sokakları. Her yerde palmiyeler falan var. Tahmin edin yemek yemek için nereye geldik?
McDonald's tabii ki de.
<laughs> Bir değişiklik yapıp bu sefer yine McDonald's'a geldik. Allah'ım gerçekten bıktık ama yapacak bir şey yok. Çok ucuz diğerlerine göre. 5 dolara yemek yiyorsun, daha ne olsun. O yüzden bir McDonald's'ımızı daha yiyip sonrasında Beverly Hills'e, Rolex'lere, Louis Vuitton'lara, Gucci'lerin olduğu yerlere geçeceğiz. Böyle. Tayfa da burada hepsi. Burada yiyeceğiz. İçeride zengin takılmamız gerekiyor. Atletle dolanıyorum. Çok sıcak. 35 derece. Ekim'in ortasındayız. Yeniden, yeniden, yeniden McDonald's'tayız. <laughs> Hiç sıkıldın mı kanka? Her seferinde soracağım.
Her zaman yerim. Gece gündüz yerim.
Sen?
Ben de her gün yerim.
Sen?
Sıktı ama ucuz.
Aynen işte bak söyle. Sıktı ama ucuz yani. Neredeyse bedava. 3-5 dolara yiyoruz. Rodeo'larına geldik. Gelir gelmez bak arabaların kalitesi falan nasıl değişti. Burası en lüks mağazaların olduğu yerler. Gucci'si, Louis Vuitton'u, Rolex'i, her şeyi burada. Zenginlerin takıldığı yerler burası.
Ya siklet almayın elimi oğlum.
Bizim çocuklar da burada arabaya park yapmaya çalışıyorlar. Burada park sistemi böyle çalışıyor. Buradan bir tane alıyorsun.
Aynen Sadık.
Saat yazıyor, cart yazıyor, curt yazıyor. Ardından gezeceğiz içeride.
Çarpı yazıyor diye.
Size Rodeo, Mercedes, Mercedes, Porsche, Mercedes, Volvo, Mercedes, Mercedes. Bu işler böyle. Zenginseniz buralarda takılabilirsiniz. Bakın burayı GTA 5 oynayanlar bilir. Buraya giriyorsunuz, soygun görevi vardı. Şuraları soyuyorsunuz. Dolce Gabbana falan var. Vay anasını, neredeyiz ya? Bir görev hatırlıyor musun?
Buraya ilk soygun arkadaşlar. Hatırlayanlar bilir. İlk soygunumuz buradaydı.
Oradan geliyorsunuz, arabayı bırakıyorsunuz. Burayı soyuyorduk.
İçeride bir baba var zaten.
Yiyelim oğlum, kaç para? Allah aşkına 100 dolar para veririz en fazla.
Damlalar buraya.
Bakın Dior, Rolex, Balenciaga, Prada ve Gucci.
Ben Rolex'e bakmak istiyorum. En ucuz Rolex'iniz hangisi diyeceğim.
Gerçekten vay amına koyayım.
Bana en
Allah şimdi Gucci'den falan çıktık da bir şey beğenmedik. Beğensek alacaktık.
Aynen.
Özellikle Sadık. Ben Dior'dan bir tane kartlık beğendim de çalamadım. Çalsam çalardım.
40 or 460, they're less.
Bak 4400'müş, onu al.
Because these ones are the convertible.
Oh yeah.
So they fold.
Bu çok güzel. Bak bunu alacak.
Rodeo Bulvarı'nda takıldık, gördük, ettik, Fendi'ye hepsine, bütün pahalı markalara girdik. Şahsen kendimi şimdi değil de bir 30 sene sonra buraya ait hissediyorum. Arkadaşlarım gibi de. Şimdi değil bak nasıl yakışıyor Fendi'ye, görüyor musunuz bak. Fendi'ye. Arkadaşım da direkt ne orada? Rimova'ya. Gerçekten ilk defa kendimizi hiç ait hissetmedik. Yani giriyoruz bir yere olmuyor. O zengin yaşamını hissettik. Yapacak bir şey yok. Şimdi değil ama elbet bir gün belki alışveriş yaparız buralardan. Bakın bakın gerizekalı ne aldı. Kaç para verdin? Hangi marka?
Evet, gözlük aldım 600 dolara.
Şuna.
Sonra Hailey Bieber smoothie'si de 20 dolar.
Elindeki ne?
Bu da Chanel'de su verdiler bedava.
Neden sana su verdi Chanel'dekiler?
Çünkü susadığımı gördüler ve çok endişelendiler. Hemen su getirdiler.
600 dolara buna verip bakabilir miyim?
Onlar ama buradan şu an yapıştırılı açamayız.
Tamam, kurdu mu? Peki bunu 600 dolar verirken içini acımadı mı?
Yok, kelebek hiç acımadı çünkü hak ediyorum ben her şeyin en güzelini. Gözlük mü aldın? Aynen.
600 dolar. Abi Beverly Hills taraflarındaysanız bunlar normal. Porsche, Lambo, CL63. Kızımı yerde. Bu yıldız neden boş biliyor musunuz? Çünkü hemen şuraya kocaman Enes Dogan yazacaklar. Şimdi değil ama belki 5, belki 10, belki 20 sene sonra Enes Dogan olacak. R'yi söyleyemiyor bunlar. Geldik şimdi bu Hollywood'daki yerde ünlülerin isimlerinin yazılı olduğu yıldızlara. Tek derdim Muhammed Ali. Başka birini tanımıyorum zaten. Oraya geçeceğim. İki tane gölge boks yapıp videomu çekeceğim. Bitti gitti. Tek isteğim buydu. Yok Spanky McFarlane. Tanımıyorum bunları. Onlar da tanımıyor. Sadece yürüyoruz.
Alalım ya.
Yani arkadaşlar bunu üzülerek söylüyorum ki çok abartıymış. Yani gerçekten yok TikTok'ta orada burada falan filan yok. Birincisi hiç kimsenin umurunda değil zaten. Yani şu an sağda solda olan, bakın burada Alabama var. Sağımda solda olan hiç kimsenin umurunda değil. Yani sadece yürüyorlar, geçiyorlar, ediyorlar. Bakın yani yerde basabiliyorum şu an. Patır kütür üstüne basıyorum. Etrafta herkes, hiç kimse yok. Ne bir kalabalıklık, ne bir insan, ne bir bunlar ne yapıyor falan yok yani. Bakın şu an. Şimdi peki bu yıldızların abartılışı hakkında ne düşünüyorsun?
Gerçekten çok saçma, güzel bir fotoğraf bile çekemedim yani, bayağı boş.
Yani bir de burada ne yapacaksın ki? Yani bakıyorsun, bilmiyorum, bence hoş değil. Etrafta hiç kimsenin umurunda değil.
Bir de yazılar okunmuyor çok pis olduğu için.
Hiç kimsenin... Aynen yani kimsenin umurunda değil. Bilmiyorum, bakın etrafta homeless var. Hiç beklediğim gibi değil. Çok hype'lanmıştım yani ne bileyim şöyle böyle falan ama yok. Yanlış anlamayın ama 5 para etmezmiş.
Karşıdaki adama kalabiliriz sadece. Bir de babasını gördüm.
Bakın burada kim var? Johnny Depp. Tek bulduğumuz ünlü. Geri kalan hepsi zaten boş boş insanlar. Hala gidiyor bak.
Amerika'da ilk defa kıyafet, Türkiye'de olan kıyafet mağazalarından bulduk. Zara, H&M, Pull&Bear tarzı mağazalardan. Mesela bak hemen bir tane gömlek göstereyim. 50 dolar. Bir tane pantolon 50 dolar. Buranın fiyatı Türkiye'ye göre pahalı geldi. Bir tane sweatshirt var 50 dolar. Ama dediğim gibi burası pahalı geldi. Peki buranın ya bence çöplüğü hakkında ne düşünüyorsun? Gereksiz overrated geldi.
Fazla kirli bir yer.
Ya aynen overrated'mış yani ne bileyim bak herkesin ayaklarının altında herkes. Excuse me. Bakın yani bu adamlara ben buna saygı göstermeyeceksem ne anlamı kaldı ki? Gerçek olamazsınız. Kimi bulduk biliyor musunuz?
Marilyn Monroe.
Gerçek olamaz. Gerçek olamaz mıyız?
Gerçek olamazsınız. Marilyn Monroe'yu bulduk. Bir dolarım olsa da versem adama, para yok ki.
Ne yapıyorsun?
Şu anda hala Muhammed Ali'yi arıyoruz. Herhangi bir şey göremedik. Muhammed Ali'ye bakıyorum çünkü tek çekinmek istediğim o. Birkaç tane daha ünlüyle çekindik. Fakat en önemlisi kesinlikle benim için hala Muhammed Ali. Arnold Schwarzenegger'la çekindik. Arkadaşlar Muhammed Ali Yıldızı'nı sonunda bulduk. Geldik buraya. Biliyorsunuz ki Muhammed Ali Yıldızı yerde değil çünkü kendisi Müslüman. 05 alabilirsin. Kendisi Müslüman ve yıldızının yerde olup ayaklarında peygamber ismi olduğu için yere basılmasını istemiyor. O yüzden de duvara astırmış. Yürüyordum, bana dedi ki ayakkabını nereden aldın dedi. Jordan arkadaşlar, ben çok ucuz aldım bunu, 90 dolar falandı. Onu söyledim. Bir de yoldan çevirdiler. Golf'u diye. Ha? Target'ta biraz önce görmedik. Tuvalet soruyorlar. Neyse Golf'u çalışan dedi gözlüğü takıp fotoğrafını çekebilir miyiz? Senin şeyini kullanacağız dediler. O outfit'in çok güzel. Dedim neden olmasın? Neden yapılmasın? Hiçbir şey de yok. Atlet var, kargo pantolon var. O kadar. Neyse bizim çocuklar gidiyor. Onları kaçırmayalım. Buradan Hollywood yazısının olduğu yere geçeceğiz. Oradan zaten videoyu tekrar başlatırım. Günaydın. Bugün Los Angeles'ta 3. günümüzdeyiz. Günaydın. Bugün Los Angeles'ta 3. günümüzdeyiz. 3. günü başlıyor. Yine herkesi ben uyandırdım. Uyandırmak için de gidiyorum abi. Projeksiyon var evde. Açıyorum sessiz. Müzik şu an ceza salıyor. Duşuma girdim, duşumu aldım. Şimdi onları bekleyene kadar gideceğim abi. Kendime bir yumurta yapacağım. Bir de işte salam tarzı şeylerim var. Ekmek arası sandviç yapacağız. Hollywood yazısının oraya gideceğiz. Ardından o GTA 5'te hep bombaladığımız bir gözlem kulesi var ya en tepede beyaz kubbeli. Oraya gideceğiz. Denize gideceğiz. Denize gittiğinde onu yiyeceğim. 10 numara gün geçecek. Akşamı da downtown'a geçeceğiz. Çekerim zaten hepsini. İyi seyirler.
Yaptığım sandviçler mis gibi gözüküyor. Tortilla, yumurta, tavuk göğüslü salam, kaşar. Bu dördünü götüreceğim. Bu ikisini yiyeceğim. Orada otururken yaptım. Evimizin bahçesi de böyle gözüküyor. Şurada büyük bir masa var. Akşamları burada oturuyoruz. Bu da ev sahibimiz kalıyor. Arkası yine Airbnb. Şurada da çamaşır ve kurutma makinesi var. Yemeğimin <coughs> keyfini çıkartacağım. Sonra let's go.
Bitch, I said what I said. I'd rather be famous instead.
Elimde kalbim seninle, yine bile bile aşkın peşinde. Lan oğlum Hollywood şurada ama yok. Bak. Lan şurada Hollywood yazıyor. Benim Hollywood'umu yediler, Hollywood'umu. Bakın nereye geldik. Hollywood. Dünya gözüyle Hollywood'u da gördük ya. GTA San Andreas'te, GTA 5'te oralara az mı çıktım? Çıkıyordum orayı patlatmaya çalışıyordum, yıkmaya çalışıyordum, devirmeye çalışıyordum. Tabii ki de olmuyordu da. Gerçekten garip hissettiriyor. Oyunda oralardan uçuyordum. Tepesine çıkıyordum. Gördük gitti bitti gidiyoruz işte, ne kaldı? Gördük. Yeter. Hollywood. Bu kadar.
Biraz yavaş şimdi, yavaş. Son dişlerini yapmadı.
Yazıda fotoğraf çekindik, şimdi kaçıyoruz yani. Olayı yok. Sadece çok güzel gözüküyor. Gerçekten güzel gözüküyor ama overrated birazcık.
Ket yaptı.
O GTA 5'te sniper görevinin olduğu yere geldik fakat şu an felaket uzakta.
Burada değil Enes, yukarıda yap belki.
Biliyorum, yapacağım. Oraya kadar gideceğiz. Bayağı bir yolumuz. Gerçekten çok aşırı uzakta. Şu görevimiz bizim de oraya gitmek, oraya ulaşmak. Oraya ulaşınca zaten tekrar devam ederiz. Buradan böyle mal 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 bir saate gideriz gibi. Amerika'nın her yerinde görebileceğiniz Challenger. Challenger. Bakın tam şu ortaya konuşlanmıştık. Konumlanmıştık, konuşlanmıştık. Zaten buranın amacı da bu. Bu uzay gözlem yeri tarzı bir muhabbet olduğu için tam da emin değilim. Ben Google'dan bakıp yazarım onu. İçeride uzayla, zamanla. Bir gün gerçek dünya gözüyle bu elementleri bir arada göreceğim aklıma gelmezdi. Şu an hepsi burada. Bu periyodik tabloyu ezberleyene kadar canım çıkmıştı. Şimdi hepsi karşıma tek tek gözüküyor. Şimdi oturacağım, hepsine bakacağım. Herkesin zaten bildiği 16 sülfür. 20'ye kadar zaten herkes biliyordur yüksek ihtimalle. Nitrojen, oksijen, florin, neon, alüminyum, silikon.
Gerçekten garip hissettiriyor şu an bunu da burada görmek. Gitmez. Bakın şu an neredeyim. O gözlem evinin en tepesinde, arkamda Los Angeles şehir manzarası ve Hollywood yazısı da o tarafta. Ben gerçekten çok mutluyum çünkü kendimi oyunda gibi hissediyorum ve tek yaşamıyorum. Şimdi bu Griffith'in tepesine çıkacağız. Asıl olayın olduğu yere gideceğiz. Koridor etrafında dönmece. Burası hakkında yorumlarınız nedir? Tuncer kardeş. Geldik, gördük, manzarası hoştu. GTA 5'i bir iade ettik. Tuncer'i GTA 5'i başlatacağız Türkiye'ye dönünce. Her şey güzel değil. Böyle bir şey keşfettik fakat giremiyoruz. Kapısı kilitli, keşke girebilsek.
Aç. Aç gireriz.
Güneş saatini çözeceğiz.
40 değil ki, yanlış gösteriyor.
Şu an saat kaç?
2:40, 9 dakika ileride bu.
Sadık 9 dakikaymış şununla kıyaslıyorsun.
Ama düşünsene ta eski çağlarda demek ki 10 dakikayla doğru yani, accurate.
Tamam, 9 dakikayı takmazlar. Bak.
Neredeyse accurate bir
Yani falan filan. Erkırt'ın anlamını bilmiyorum ben.
doğru.
Dunkin'den kahvelerimizi, içeceklerimizi aldık. Malibu'ya doğru yola çıkacağız. Denize gireceğiz, güneşleneceğiz. Arabaya yerleşeceğiz. Etrafta böyle bir yer. Arabamız zaten bu, biliyorsunuz. Atladık, şimdi Malibu'ya geldik. Buraya gelmeden, yani GTA 5'teki o yollardan geçtik. Buraya gelmeden önce hava 30 derece falandı. Buraya bir geldik 18'e düştü. Daha bir saatte hava bozdu. Denize giremeyeceğiz, o yüzden Malibu Beach'te takılamayacağız. Havanın bu kadar bozması hiç iyi olmadı. Biz evden yaptığımız sandviçleri, içeceğimizi alıp oturacağız sahile. En azından Malibu'yu göreceğiz. Denize giremeyeceğiz, yapacak bir şey yok. Onu da yarın son günümüz. Onda da Venice Beach'e gider. Orada hallederiz. Ama çok garipti. Bir saat içinde havanın bu derece bozması gerçekten çok değişik bir olay. Malibu'ya doğru, beach'e doğru yürüyoruz. Etrafta da güzel güzel evler var. Yani şu an Malibu Beach'e ilk bakışı at ama bilmiyorum yani, bence pek okey gibi gelmedi bana. Çünkü tabii şu an etrafta sis var, giremiyoruz. İnsanlar cıvıl cıvıl değil fakat hem çok küçük, aşırı küçük, hem de bilmiyorum, bir tık overrated gibi geldi bana. Tuncer, ilk görüşün nedir?
Havadan dolayı kötü şu an.
Yani tabii canım, atmosfer gerçekten çok kötü. Orası ayrı bir mevzu ama
Onun dışında ama güzel bir yer gibi duruyor.
güzel ya. Şu tarafta karşımızda göl var. Bu taraf deniz. Kıyısı var böyle dönmeli.
Çöküyor muyuz?
Çöküyoruz. Burada oturacağız. Evden getirdiğimiz şeyleri yiyeceğiz, sandviçimizi falan.
Ben havlumu alıp geliyorum o zaman.
Böyle oldu. Plajı da geniş açıda bir göstereyim size. Tuvaletler var. İşte bir tane ev yapılıyor. İskelesi var. İnsanlar oturuyor. Tabii şu an sisten hiçbir şey gözükmüyor orada. Voleybol falan oynuyorlar. Normalde buraların çok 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 böyle hareketli, insan dolu, cıvıl cıvıl, sesli, müzikli falan olması lazım. Arkamda bahsettiğim o göl var. Ama yapacak bir şey yok. Kısmetsizlik nasip değilmiş. Bugün değil, başka bir gün. Belki burada yaşarken geliriz, burada denize gireriz. <clears throat> Hala hastalığım devam ediyor. 2 haftadır hastayım. Fakat her şey çok güzel, her şey yolunda, her şey okey. Gençler seri bir ilk yorum alayım. Sadık nasıl sence?
Güzel, çok güzel. Hayallerimdeki gibi aynı.
Tuncer?
Havadan dolayı kötü.
Emir?
Biraz overrated.
Ahmet ne düşünüyorsun?
Çok güzel, harika.
Aa, ağaçlara bak. Aa, lan arkaya bak. Sis dağıldıkça neler çıkıyor.
Helal konuşma.
Ya, şu an gösteremiyorum fakat arkada şu an o GTA 5'teki villalar falan var.
Sis olmasa neler göreceğiz ya. Yani ya.
Dağ var. Bu tarafta palmiyeler var. Bu tarafta deniz. Bu tarafta da göl var.
Bu neyi var acaba?
İlkokulda piknik olurdu ya, herkes evden bir şey getirirdi, yerdin içerdin. Şu an tam öyle. Herkes getirmiş sandviçler, ekmek arası falan. Bir bu garip hiçbir şey yapmamış.
Oğlum harbiden getirmemişim ya.
Benimkinde salam, kaşar, yumurta, ekmek, çarçurt her şey var. Bunlar boş. Malibu'ya karşı ke, yemek ke, çatı ke.
Evet. Evet.
Ben sadece boş boş yürüyorum. Bizim çocuklar geride kaldılar. Ama dediğim gibi hala bence overrated. Pek de fazla bir şey yok. Sadece manzarasal olarak güzel yerler var. Onun dışında gerçekten de hoş bir şey değil. Yani benim pek fazla hoşuma gitmedi. Sonuçta arka tarafım göl, deniz. Bu tarafımız göl, bu taraf deniz. Ondan sonra da başka da pek de bir şey yok. Kınak babalar var. Burada böyle bir restoran var. Hemen Malibu'yu gören. Burada da Malibu Pier var. Burayı zaten yüksek ihtimalle oyun oynayanlar hatırlar. Restoran burada ama kim kadardır? Yani şahsen aslında istesen girersin. Niye? Çünkü Amerika'da pahalı diye bir şey yok. Nasıl yok? Hadi olsun. Biz bir dışarıda yemek yediğimizde 15 dolar para veriyorsak buraya gittiğimde 50 dolar, 60 dolar veririm yemeğe. Koyar mı? Koymaz. Ama ne gerek var? İstesen girersin. İşte bu ülkenin de bu olayı güzel. İstersen yaparsın. Ama ne gerek var diye düşünüyorsun. Keyfi olarak yapmıyorsun, yapmayacaksan da eğer. Karşıda görmüş olduğunuz yer oyundan da yap.
Oyun oynamış birisi olarak da gerçekten beni etkiliyor. Çünkü oraya az gitmedim. Az gitmedim. Arabayla oraya çekerdik. Oralarda dururduk. Şimdilerde oradayım. Yani şu an kendi gözümle burayı görüyorum. Malibu Beach'teyim baktığınız zaman. Gerçekten çok çok değişik duygular yaşıyorum. Bana nasip oldu. Umarım isteyen herkese de nasip olur dediğim gibi göstereceğim ben size. Ayrıldım çocuklardan. Aldım elime su. Zaten su her yerde bedava. Öyle etrafta yürüyorum. Sanki buralıymışım gibi hayal ediyorum. Umut fakirin ekmeğidir. Elbet bir gün inşallah diyerek Ferrari'ye bakarak gidiyorum. Arka tarafında da görmüş olduğunuz gibi şu an Pier'deyiz. Ama gerçekten şu an çocukluk hayalimi yaşıyorum. Hep burayı isterdim. O oyunu oynarken de buraları isterdim. Şu an birinden rica ettim, videomu çekiyor. Gerçekten değişik duygular içindeyim. Şu an gerçekten oturdum. Suyumla beraber hayatımın en güzel gün batımını izliyorum. O kadar pembe bir rengi var ki size anlatamam. Göstereceğim şimdi. Fakat sis ve bulutlar yüzünden hiçbir şey gözükmüyor. Şurası normalde o kadar pembe ki ve sisle karıştığı için manyak güzel gözüküyor. Fakat size gösteremiyorum ama çok güzel. Mükemmel hissediyorum. O limandayım şu an. Limanda oturdum öyle. Etrafı izliyorum. Hayat şu an çok keyif alıyorum. Şu an Amerika'nın en meşhur hamburgercisine geldik. Niye bu kadar meşhur? Sadece Los Angeles'ta var. Başka hiçbir yerde In-N-Out'u bulamazsınız. O yüzden gerçekten çok aşırı ve meşhur, popüler bir yer. Geldik buraya kadar, gelmişken yememek olmazdı.
Şu dükkanın önünden çekilin de bir fotoğraf çekeyim.
O yüzden de hemen şimdi bunu yiyeceğiz. Sonrasında da eve geçeceğiz. Bitti zaten. Buranın kültüründe hemen böyle alıp çıkıp arabada yemek olduğu için aldım. Eski Amerikan kültürü tarzı. Daha bilmiyorum ama arkadaşlarım açtı, güzel gözüküyor. Yiyip zaten söylerim nasıl olduğunu. In-N-Out. Geldik buraya. Klasik kalabalık ve içerisi çok kötü patates kokuyor. Biz şimdi siparişlerimizi vereceğiz. Neredeyse McDonald's aynı fiyatlar. Yedikten sonra zaten gösteririm.
10 lira verdik işte.
İçerisi de böyle. Buradan çalışanları izliyorsunuz. Nasıl yapıyorlar, ne yapıyorlar diye.
Yoksa bir hamburger, bir cheeseburger mi yedik?
Fiyatları da böyle yani, pahalı bir yer değil. Bakın burada nasıl koyuluyor ketçaplar. Böyle. Hamburgerleri de böyle. Bu da böyle.
Rice niye buzdolabından peki? Soğuk değil mi?
Yes, 53, please. 53.
Gençler puanınız kaç Ahmet? Abartıldığı kadar var mıydı? Hızlı cevaplar.
Hamburger güzeldi ama patatesler kötüydü, o yüzden 7.
Tunser?
6.
Emir?
8.
Sadık?
10 tabii ki de abartıldığı kadar var.
Mert?
Vallahi yolda gidiyorduk. Bir tane Türk market bulduk. Orada da bu ablayla karşılaştık. Gerçekten çok samimi ve tatlı bir insan.
Teşekkür ederim.
Ben çok özledim çorba içmeyi. Çorbamı aldım. Teşekkür ediyorum her şey için.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel ağırladınız. Bir Türk'le sohbet muhabbet etmek.
Görüşmek üzere. İyi ki geldiniz.
<laughs> Biz de iyi ki geldik. Türk'le sohbet muhabbet etmeyi gerçekten özlemişiz. Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sağ ol. Bye bye.
İyi günler dilerim.
İyi günler.
Tamam mıyız? Biliyor musun?
Son kez Los Angeles'ta böyle bir müstakil evde kahvaltımı yapıyorum. Belki de bu son olacak. O yüzden müstakil hayatımın son kahvaltısını güzel bir şekilde yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten buraları çok özleyeceğim. Yani buralara aşık bir insan olarak içimde kopan fırtınaları anlatamam. Çünkü mecbur geri dönüyoruz. Kaçak kalmak istemiyorum. Mecburiyet gerçekten çok kötü bir şey. Neyse ben yumurtamın tadını çıkarayım. Ama bir gün burada yaşayacağım. Baksana. Ay yandım.